Oyunları Stark kanalına hepiniz hoş geldiniz. Big Bass Bonanza'dayız bugün. Dümdüz Big Bass oynayacağız. 1000 liralık bir kasamız var. 1000 liralık kasayla bakalım neler yapabileceğiz. Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Her gün yeni yeni oyunlarla, yeni yeni videolarla sizlerle beraberim. Oyunun sesinde bir sıkıntı var sanki. Arada bir böyle saçma sapan bir şekilde kesti ama. Neyse bakalım, önemli değil ses. 933'e kadar düşürdü bizi. 7.5'tan ilerliyorum şu anda. Birazdan, hatta şimdi 10 liraya bir alalım. Şöyle 3 scatter'ı yakalayalım da bir keyfimize bakalım. Hop 40 lira. Güzel. Ses saçma bir şekilde kendi kendine kesiliyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle 12'yi deneyelim. İlla ki bir seviyede bir scatter yakalarız diye düşünüyorum ya. Big Bass Bonanza bu, scatter'ı bol, kazancı güzel, sevdiğimiz, bildiğimiz, sürekli olarak oynadığımız oyunlardan bir tanesi. Ama çift scatter'ı bile yakalayamadık daha. Arkadaşlar harika mı harika, güzel, eğlenceli, şıkır şıkır bir Telegram kanalımız var. Sizleri de aramızda görmeyi çok isterim. Muhabbet, sohbet, eğlence, taktik, bonus, hediye ne ararsanız olan bir kanal. Yorumlarda kanalın linkini sabitledim. Tek tıkla aramıza katılabilirsiniz. Bana sormak istediklerinizi sorabilir. Bana istediğiniz her an Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz. Abi 12, 14. Daha ne yapacağız bu? Niye çim böyle? Nasıl bir oyun? Biraz bir turbo deneyim dedim 15'ten. Hani bu olur olmaz biliyorsunuz, bilen, takip eden arkadaşlar biliyordur. Değişik değişik taktiklerim var. Kendimce. Turbo spin'i alalım bir de. Şunu 20 elden deneyelim. Oy, 2 tane de kaldı. İkileyip duruyor. Artık bir 3'ün zamanı bence ya. Yapma, yapma.
Şu dakikadan sonra yapacak bir şey yok. Dın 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 dın. Hadi oğlum ye. Hadi oğlum be. Sinir bozucu. 250 lira aldık arada. Hadi artık. 25 güzel geldi. Hı? İşte bu be. İşte bu be. Bitirdin bizi ya. Hasan'cığım. Hayatının en güzel performansını bekliyorum senden. Hasan Allah seni bildiği gibi yapsın. Kahveye gitti herhalde. İyi bari hiç yoktan iyidir. Haydi Hasan, haydi Hasan, haydi. Lan! Neyse ki 800'e geri geldik. Aha 900 olduk. Hayda kaçana bak. Hadi şimdi bir scatter daha. Şimdi bir scatter daha. Tam zamanı. Kendimizi toplamak için harika bir fırsat olur. Yapma be. Bir de 30 deneyeyim. Ucundan kaçtı. Gerçekten şaka gibi bir oyun. İniyoruz çıkıyoruz, iniyoruz çıkıyoruz. Tın tın tın. Hadi oğlum.
Oğlum hep aynı sahneler mi geliyor? Bana mı öyle geliyor? Anlamadım gerçekten. Ya havle ve la kuvvet ya. Baya baya dalga geçiyor benimle. Bir tane, bir tane, iki tane, iki tane. Lan şunu verseydim bari. Arkadaşlar bu sefer olmadı galiba. Her zaman kazanacağız diye bir kural yok tabii ki. Bu da böyle olsun. Acısını daha sonra çıkartırım ben. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.